İyi akşamlar, iyi geceler diliyorum herkese. E, kusura bakmayın, sizlere de bu saatte böyle açıklama yapıyoruz ama e, şunu öncelikle söylemem gerekiyor. Geçen hafta Gaziantep maçında aleyhimize verilen kararları ortada. E, bu hafta da ortada. Şunu söylüyoruz, geçen hafta Bünyamin'e verilmeyen penaltı, Bünyamin'e verilmeyen penaltı, Adriano atıyor golü, iptal oluyor, karşı takım geliyor ve faul yaptığı halde golü veriliyor. Ee, biz şunu söylemeye çalışıyoruz. Bu haftada görüldüğü üzere hakem hataları nasıl olduğunu hep birazdan bütün otoriteler söyleyecek zaten maçı izledikten ve detaylı inceleme yaptıktan sonra. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İlk yarıda Sam Larsson'a yapılan pozisyon, Sam Larsson'a yapılan pozisyon adamın direkt kafasına vuruyor. Zaten ikinci yarı oynayamadı. Bu yani adamın kafasının dağılması mı gerekiyor? Ben anlayamıyorum. O yüzden zaten sesim kısık, kusura da bakmayın. Biraz bağırdım. Ee, şunu söylüyorum, yani bu adamın kafası mı yarılması gerekiyor? Öyle mi kırmızı kart çıkacak? Daha sonra aleyhimize verilen bir penaltı var. Zaten bütün otoriteler de söyleyeceğine inanıyorum. Pozisyonla rakip futbolcunun hiçbir alakası yok. Top geçiyor ve birbiriyle çarpışıyorlar ve penaltı veriyor. Ya biz M H K'dan, Türkiye Futbol Federasyonu'nun her zaman arkasındayız. Biz e, T F F yönetimine, başkanına, M H K'ya sonsuz güvenimiz tam. Ama bize lütfen acemi hakemler vermesinler. Neden acemi hakemler vermesinler? Futbolcular gördüğünüz gibi bak ilk yarı bizim Adrian Antep maçından konuşuyorum. Bünyamin'e verilmeyen penaltı, Adriano'nun verilmeyen golü ve takım demoralize oluyor. Şu anda da Kasımpaşa maçında Sam Larsson'a yapılan penaltı şey kırmızı kart olsaydı şu anda takım yani tam tam giderken bir demoralize bir şeyler oluyor. Ya sağ olsunlar, bizim önümüzü kesmesinler. Biz şunu söylüyoruz. Biz kimsenin karşısında değiliz. Biz sadece acemi hakemler istemiyoruz. Biz M H K'nın, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yanındayız. Bütün kararlarının arkasındayız. Başkanı da yönetimi de çok seviyoruz ama lütfen bizi deneme tahtası olarak kullanmasınlar. Gördüğünüz geçen hafta Gaziantep maçında Suat, Suat hakem bu hafta verilmedi. Maç verilmedi. Bu hafta da e, Kadir Bey geldi. Sağ olsun e, VAR hakemi görmüyor herhalde. Biz deneme tahtası değiliz. Biz sahada kurallarına göre top oynamaya çalışıyoruz. Bize kurallarına göre top oynarken bizi demoralize etmesinler. Bizim de demoralize olduktan sonra biz yıkılabiliriz, yenebiliriz, hiç önemli değil. Ama biz burada şunu öncelikle söylemek istiyorum. Ya hakkımızı yemesinler.
Başka da bir şey demek istemiyorum. İnşallah önümüzdeki maçlarda ligin ilk haftaları bu yapılan hatalar yapılmaz diye umut ediyorum.
Peki Freddy'nin pozisyonu sarı kartla geçiştiremez mi?
Ya Freddy'nin pozisyonu zaten başlı başına e, komedi. Ya rakip ceza sahası içerisinde, bizim rakibimizin sahası içerisinde nasıl penaltı veriliyor anlamış değilim. Ya kırmızı kart nasıl veriliyor anlamış değilim. Sarıyla geçiştirebilecek pozisyon. Yani bir şey demek istemiyorum ya. Ben böyle penaltı ve kırmızı kart görmedim. O yüzden bizim hakkımızı kimse yemesin. Biz diyoruz yani kimseyi eleştirmek istemiyorum. Ama biz M H K'nın, Türkiye Futbol Federasyonu'nun arkasındayız. Ama lütfen bize acemi hakemlerle yüz göz etmesinler. Sonuç ortada. Gaziantep maçında verilen hakem bu hafta maça verilmiyor. Şimdi bu haftada verilen hatalardan dolayı bakalım haftaya verilip verilmeyeceğini bütün kamuoyu görecek.
Peki stoper transferiniz olacak mı? Durumu gördünüz artık.
Ee, on, durumu gördük ve onu futbol direktörümüz, başkanımız, yönetimimiz değerlendirecek. Şimdi ben ne desem boş olacak.
Federasyon yazı yazmayı düşünüyor musunuz?
Fe, e, federasyona şu anda bir yönetim kurulu toplantısını yapalım.
Başvuru veya.
Ondan sonra daha detaylı konuşacağız. Yani bazı şeyleri söylemek için şu anda zaten sesimi de fark ediyorsunuz. Beni biliyorsunuz da yani sesim böyle değil. Yani görüyorsunuz yani bir şey de demek istemiyorum.